Bu video mezheplerin varlığını anlayamıyorum diyenlere. Mezhepler bir insanın ders gördüğü üniversite gibidir. Her üniversitenin de kendine has bir üslubu, bir geçerliliği vardır. Kimse aynı anda birden fazla üniversitede bulunamaz. Ama her üniversite aynı hedefe hizmet eder. İslam'da da kendi içinde insanlığın tamamına hitap ederken öyle farklı yöntemler üzerinden açılmış ve yayılmıştır. İman aynıdır, ahiret aynıdır, kıble aynıdır. Namazın farz oluşu aynıdır, ibadetler aynıdır. Belli detaylarda fark olabilir. Bu da Peygamber Efendimizin uygulama farklılığından dolayıdır. Mezheplerin farkı da buradadır. Mezhep bir kurum gibi ortaya çıkmamıştır. Kimse ben bir mezhep kuruyorum dememiştir. Bazı alimlerin İslam'ı anlama çabaları Allah Azze ve Celle tarafından onları bu noktaya taşımıştır. Üç grup insan vardır ki kıyamet günü Allah Azze ve Celle onlarla çok çok konuşacaktır. Hazreti Enes bin radıyallahu anh'tan rivayetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Üç grup insan vardır ki kıyamet günü Allah Celle Celaluhu onlarla çok çok konuşacak. 1. İki kişi arasında hiçbir zaman ikiyüzlülük edip aralarını bozmayan kişi. 2. Hiçbir zaman zina etmeyi aklından geçirmeyen kişi. 3. Kazancını asla ama asla faize bulaştırmayan kişi. Meleklerin girmediği 10 ev. 1. Akrabaları ile alakasını kesenin evi. 2. Annesine ve babasına itaat etmeyen kimsenin evi. 3. Faiz yenilen ve alan kimsenin evi. 4. İçinde köpek bulunan kimsenin evi. 5. Allah Azze ve Celle'yi zikretmeyen kimsenin evi. 6. İçinde sahabeye söven kimsenin evi. 7. Resim, silüet, heykel bulunduran kimsenin evi. 8. Müzik aletleri bulunan, çalınan kimsenin evi. 9. İçinde çan bulunan kimsenin evi. Ve 10. İçinde içki içilen ve kumar oynanılan ev. Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıracak bir amel. Beyazıt-ı Bestami Hazretlerine müracaat eden bir derviş, beni Allahu Teala'ya yaklaştıracak bir amel tavsiye et deyince Beyazıt-ı Bestami Hazretleri Kuddise Sirruhu ona şöyle tavsiye etmiştir. Allah'ın veli kullarını sev. Sev ki onlar da seni sevsinler. Onların gönüllerine girmeye çalış. Çünkü Allah o veli kulların kalplerine her gün 360 defa nazar eder. Onların birinin kalbinde senin adını görürse seni de bağışlar. Çok zor günler geçirdiğinizde bu ayeti 7 defa okuyun. Okunacak ayeti kerime Enbiya suresi 88. ayeti kerime. Tevzübillah festecabna.
Cebna lehu ve necceynahu minel gammi kezalike nuncil müminin. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Biz de hemen imdadına yetiştik. Kendisini kederden ve gamdan kurtardık. İşte biz inananları böyle kurtarırız. Sürekli üzüntüye uğrayan insanların okuyacağı dua. Okunacak dua şu şekildedir. Allahümme rahmeteke ercu. La teqilni ila nefsi. Fete ayni. Aslihli şe'ni. Küllehu la ilahe illa ente. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Rahmetini umuyorum ey Allah'ım. Beni göz açıp yumuncaya kadar dahi olsa kendi nefsimin eline bırakma. Benim her halimi düzelt. Senden başka ilah yoktur.